Peki hoş biri mi? Yani tipi nasıl, yakışıklı mı?
Evet, e, ha- hayır, yani bilmiyorum. Hiç hiç o kadar dikkat etmedim ki.
O halde ona ailesini göndermesini söyle.
Hayır, e, onları gönderemez.
Neden? Ah, yani ailemiz senin bir çocuktan hoşlandığını öğrenirse bunu sorun yapmalarından, ceza almaktan korkuyorsun.
Evet, yani demek istediğim, ben bir karar verdim. Bunu bunu Şafak'la konuşacağım. Herkes bunu böyle bilsin istiyorum. Sanki beni Şafak seçmiş gibi, yani yani yengesi olarak.
Bu çok akıllıca. Bana neden söyledin peki?
Sen iyi birisin Samin. Bir yanlış anlamaya sebep olmamak çok önemliydi. Üzgün ve sinirliydin. Seni öyle görmeye dayanamam ben. Ben Hamza'yı hiçbir zaman düşünmedim. Sana gerçeği söylüyorum.
Benden ne istiyorsun?
Yengem senin sözünü dinle. Senden ricam onu bu meseleden uzak tutman.
Nasıl? Bu arada bahsettiğin adamın adı ne? Anneme söylemem gerekiyor mu?
Hayır hayır. Ondan kimseye bahsetmeyeceksin lütfen.
Öyleyse...
Bu yine seninle mi oturuyor? Samin'den yine ne istiyorsun? Zaten her şeyi aldın elinden.
Aa, ben, ben... <laughs>
Onun yüzünden daha ne kadar kaybedeceksin?
Hayır anne. Mesele aslında çok başka. Düşündüğümüz gibi değil.
Siz ne plan yapıyorsunuz?
Hiç yok bir şey.
Bir iki bir şey duydum. Ama pek bir şey anlamadım. Bu arada benimle hiç sır paylaşmadın sen. Benim bir fikrim var. İkiniz de abimle evlenin bence. Çünkü bakıyorum da çok iyi arkadaşsınız. İkiniz de abimle evlenin. Birlikte mutlu olursunuz. Nasıl fikir?
Ne diyorsun sen Rumi?
Ah, bu kız sahiden aptal. Böyle bir niyetin varsa eğer aklından çıkar diyorum. Çünkü senden nefret ediyorum. Nefret!
Sen benden hiçbir şey saklamazdın Samin. Ne demek bütün bunlar? Sen bana yalan söylemeyi bile beceremezsin. O senin mutluluğunun önündeki düşman. Unuttun mu? Neredeyse Hamza ile o evlenecekti. Ve sen hala ona şefkatle bakıyorsun.
Hayır, anne. Düşündüğün gibi değil.
Ne o zaman? Sen söyle bana.
O başka birinden hoşlanıyor.
Ne? Başkasından mı dedin? Seni doğru mu duydum?
Kim kimden hoşlanıyor?
Aa, aa, anne!
Abla, sen karışma.
Samin.
Dinle.
Allah'ım, neden birini sevme hatasına düştüm ben bilmiyorum. <laughs> Bu, bu ancak cesurların yapabileceği bir şeymiş. Bunu korkmadan göze alabileceklerin. Babamın yaptığı. <laughs> Kuram haklıydı. O benim gerçekten babam mı? Çünkü babalar böyle yapmazlar. Benim babam gibi olmazlar. <laughs>
Ne?
Teşekkür ederim. Teyzem gibi eğitimli bir kadının senin gibi aptal bir kızı olmasına üzülüyorum.
Teyze nasıl benimle böyle dalga geçtiğini görürse seni asla bağışlamaz.
Öyle mi? Sence kimin sözüne inanacaktır? Senin mi? O senin ne olduğunu iyi bilir.
Boğulmak için bir karış su yeterlidir demişler. Hıh. Bunu da ben sağlayacağım. Seni affetmeyeceğim.
Anne lütfen bu teklifimi artık kesinleşmiş kabul et.
Nasıl kabul edebilirim? Ne biri geldi ne bir şey konuşuldu. Ortada hala hiçbir şey yok.
Gel biraz. Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum.
Biz ne yapıyoruz burada? Fıkra mı anlatıyoruz? Biz de önemli bir şey konuşuyoruz. Devam et reis.
Anne bak, bu evde kimse görücü ağırlamayı bilmiyor. Evlilik maksadıyla evimize gelen bütün o insanlara ne kadar kötü davrandığını bizzat gördüm ben. Bu da hiç hoş değil.
Peki kötü davranan kim? Bunu bana değil karına söyle. Git sevgili karına söylen.
Ve sıradan bir talibe kesinlikle onay vermem.
Ne demek bu anne? Ezelden beri bu hep böyleydi. Damat adayı bir süre soruşturulur, uygun görüldüğünde ise onay verilir.
Bu dediklerin geçmişte kaldı. Ben o kızın babaannesi, senin de annenim. Öyle gözüm kapalı evet diyemem. Oturup konuşmadan, doğru düzgün tanımadan olmaz, o kadar. Kimseye onay vermem.
Aslında onu gördün bildiğim biri.
Kim bu?
Kim?
Cavit.
Cavit mi? Ama o çok saf biri.
Açıkça aptal desene şuna, fikri bile olmayan biri. Sen ona ne dersen de her şeyi kabul eder.
Senin istediğin ne anne? Kafanı karıştıracak tilki kadar kurnaz biri mi?
Senin bahsettiğin adam kimsenin kafasını karıştıramaz. Çünkü kafası hep önde, hiç yukarı kaldırmıyor. Bak namaz vakti geldi geçiyor. Sanki bana iyi bir teklifle gelecekmişsin gibi boşuna zaman kaybediyorum.
Sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika Allah aşkına. Hem bana bir şey söylemene gerek yok. Ben Hena'nın Cavit'le evlenmesini istiyorum.
Ama beni dinlemen gerek, bu Hena ile ilgili.
Neden ondan hep şikayet ediyorsun? Bu defa ne yaptı?
Şikayetle ilgisi yok. Beni bir dinlesen Cavit'i unutacaksın. Ne oldu biliyor musun?
Asıl sen unutacaksın aptal kadın. Bak şuna. Bak bak.
Nedir bu?
Beş milyon rupi var burada.
E,
Nafiz yolladı bu parayı. Hena'nın düğünü için.
sana beş milyon mu yolladı o?
Evet. Hemen marka saat kopyası alıp Cavit'e hediye etmeyi düşünüyorum. Bu onu çok mutlu edecektir. Bütün düğünü elli bin rupiye çıkarırız. Kalan para da bizim olur.
Peki ya Hena kabul edecek mi?
Kabul etmek zorunda. Hem neden etmesin ki? Bu onun iyiliği için. Ama benim önce annemi razı etmem gerekiyor.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.